Migren hastalıklarında akupunktur ağrı kesiciden bile çok daha kalıcı tedavi sağlar. Vücudumuzda meridyenlerin geçmediği alan, meridyenlerin ilgilenmediği durum yok. Yaşam tarzı değişiklikleriyle beraber çoğunlukla kalıcı iyilik halini biz sağlayabilmekteyiz. Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bu videomda size neden bahsedeceğim? Akupunkturu hangi hastalıkları tedavi etmek için kullandığımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Vücudumuzda meridyenlerin geçmediği alan, meridyenlerin ilgilenmediği durum yok. Da hemen hemen her hastalıkta biz akupunkturdan fayda sağlayabiliyoruz. Peki Dünya Sağlık Örgütü ne diyor? Dünya Sağlık Örgütü şu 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 hastalıklarda akupunkturdan faydalanabilirsiniz diye bir liste çıkartıyor. O listeyi şuradan görebilirsiniz. Şimdi burada en önemli, en üstte olan şeylerden bir tanesi migren. Migren hastalıklarında akupunktur ağrı kesiciden bile çok daha kalıcı tedavi sağlar. Onun haricinde fibromiyalji, alerjiler, özellikle ağrı tedavileri. Bunlar kronik ağrılardan bel fıtığı ağrısı, boyun fıtığı ağrısı, sinir ağrısı, tenisçi dirseği, karpal tünel sendromu gibi ağrılardan basit kas ağrılarına kadar tüm ağrılarda çok hızlı ve kalıcı cevabı akupunkturla elde edebilirsiniz. Diğer kronik hastalıklarda astım gibi, koah gibi, kronik alerji, ürtiker, fibromiyalji, hipertansiyon, diyabet, metabolik sendrom gibi hastalıklarda birkaç meridyen birden etkilendiği için burada tedavisi biraz daha uzun sürmekle beraber bu hastalıklarda da yaşam tarzı değişiklikleriyle beraber çoğunlukla kalıcı iyilik halini biz sağlayabilmekteyiz. Bir de psikolojik hastalıklarda yine Dünya Sağlık Örgütü'nün önermesiyle biz akupunktur tedavisini güvenle ve gayet etkin bir şekilde kullanmaktayız. Bunlar ne? Uykusuzluk, kaygı, anksiyete, öfke gibi durumlarda da yine biz akupunktur tedavisinden son derece etkin cevaplar ve güzel cevaplar almaktayız. Şimdi bunun yanında toplumda çok sık bilinen bağımlılık tedavilerinde de biz akupunkturu kullanıyoruz. Bu bağımlılık sigara bağımlılığı da olabilir, yiyecek bağımlılığı da olabilir, duygusal yeme de olabilir ya da alkol bağımlılığı da olabilir. Ama burada en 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 önemli kısım tedaviyi bireyin kendisinin istemesidir. Eğer tedaviyi kendisi istiyorsa birey mutlaka bu tedaviden fayda görür ama yakınlarının getirdiği hastaları biz genelde kabul etmiyoruz. Çünkü tedavi eli taşın altına koymayı ve yolda birlikte yürümeyi gerektirir. Bu konuyla alakalı herhangi bir sorunuz var ise videonun altına yazarsanız seve seve cevaplarız.